Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tuzak dizisinde avukat Umut meğer bakın gerçekte kimmiş, şok olacaksınız. Avukat Umut hangi rolde karşımıza çıkacak? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Tuzak dizisinde avukat Umut rolünü Akın Akınözü canlandırıyor. Peki gerçekte avukat Umut kim? Avukat Umut küçük yaşta ailesini kaybetmiş birisi ve ailesini kaybetmesi sebebi ise iş adamı Aslan Bey tarafından Umut'un ailesi ortadan kaldırılmıştır. Umut da ailesinin intikamını almak için avukat olur ve hukuk yoluyla mücadeleye başlayacak ve böylelikle iş adamı Aslan'ın yanına yerleşecek ve ailesinin intikamını alacak. Ancak o sırada iş adamının kızı Çiçek'e aşık olacak. İntikamı uğruna aşkıyla baş başa kalacak Umut, ancak çıkmaza girse de aşkı her zaman galip gelecek ve böylelikle Umut ve Çiçek aşkı başlayacak. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun. İyi seyirler.